Efendim duyduğuma göre İtalyan kralı Sayın Emanuel'in kızına talipmişsiniz. Gelecek yıllarda bir düğün düşünüyormuş.
Evet, talibiz, talibiz.
Efendim bizde daha güzel bir kız var.
Kendisi çok seksi bir hanımefendi.
Efendim,
Daha seksi bir hanımefendi getirirseniz karşıma kabul edebilirim.
tabii, Efendim şimdi bizim kralın kızına seksi miksi demeyin. Ayıp oluyor.
喵喵叫，喵喵喵，喵
Miau. Miau.
Savaşa girelim mi?
Miau. Oluyor böyle. Böyle bak miau. Miau oluyor böyle kedicik. So.
Holy Jesus.
Yan mahallede çalışma çıktı galiba. Sesi geliyor mu? <laughs> Sana mı sıkıyorlar diyor. Bilmiyorum. Bir saniye hemen geliyorum. Neye sıkıyor lan bu adam? Galiba ufak bir çatışma vardı. Hemen geliyorum arkadaşlar. İki cevap vereyim. Ayıp olmasın.
5 minutes later. 15 minutes later.
Güzel. Tabii biz Alman oynarken NKVD'ye suikastine kurban gideriz. Gel de ben sıkayım dedim ya. Canım çekti. Çekecek.
Yanarız.
Oo, dur çökerim çökerim ben hemen çökerim hemen. Ha, donanma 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 donanma.
Ya oraya mı çökeceksin, buraya mı çökeceksin? Gel Japon'a
Ben Meksika'ya gidiyorum. Ben Meksika'ya gidiyorum. Sen dursana.
Sen anan yani.
Ama Amerikan garantisi var.
Evet. Ya Amerika alacaktır orayı. Bize vermezler orayı.
Yedirmezler bizi oraya aslanım. Bu arada 6500 Topum oldu ya.
Yani.
Ben tribe girmedim zaten. Bombalayacağım birazdan. İçinden geçeceğim. Taş üstünde taş olmayacak. İtalya magmaya gömülecek.
Ya abi Raj yeterli değil. Hocam Raj yeterli değil. Türkiye
Ya bakın oraya division çekiyorsunuz da çektiğiniz division 20 piyade.
Ya işte ben de
yani adam akıllı piyade götürün. Sabahtan beri bas bas bağırıyorum.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Bak Türkiye arkada şu an 20 tank falan bekletiyor. Oradan beni yarayacak bak. Şehre kadar uzanacak.
Lan bir tane toprak alamadım lan.
Ya, ağla ya ağla ya. Bitirin şu savaşı ya.
Ben göstereceğim.
Çok ağır kıl olduk şu an.
Valla ben gayet de kıl olmadım. Takdir edilesi bir şekilde yapıyorum. Ve liberate
Çin, Japonlara gidiyor muyuz?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet.
Sen değil miydi? Yani evet.
Hepsi bir yana, hepsi bir yana.
Pepsi.
Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et! Allah'ım beni kör et!